Kırıkhan'ımız bu anlamda güzel bir istihdam alanı olacak, katma değer üretecek. İş alanında en büyük sıkıntılarını aşmış olacak. Kırıkhan'ımıza büyük bir değer kazanacak. Bu anlamda başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Bölge Milletvekilimiz Hüseyin Yayman'a, Sanayi Bakanımız Mustafa Varank'a, Hatay Valimiz Rami Doğan'a, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Numan Bölükbaş'a ve yönetim kurulu üyelerine ve bu anlamda organize sanayinin büyük yükünü ve işleyişini ilk aşamasından bu sürece devam ettiren Belediye Başkanımız Ayhan Yavuz'a şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Kırıkhan'ımızın büyük bir sorunu ortadan kalkmış olacak. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, organize sanayi çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor ki bugün de aldığımız bilgilere göre yeni araç sayıları eklendi. 10 ya da 20, o bilgiyi sizden alacağız. Son aşamayla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii ben öncelikle saygıyla selamlıyorum. Bu gördüğümüz alan bizim Kırıkhan Organize Sanayi Bölgemiz. Yaklaşık 850-860 dönümden oluşan 52 iş yerinin, yani 52 tane fabrikanın oluşabileceği parsellerde dizayn edilmiş bir alan. Ama büyüme ihtimali 3500 dönüme kadar çıkacak bir alan. Sizin de gördüğünüz gibi sağdaki soldaki alanlarımızın tamamı büyüme alanı içerisinde. Şükürler olsun ki bugün süratle sizin de gördüğünüz gibi yaklaşık 25 iş makinasıyla, küçüklü büyüklü 25 iş makinasıyla bugün faaliyetlerimiz sizin de gördüğünüz gibi devam ediyor. İnşallah 2 ay gibi kısa bir süre içerisinde biz yavaş yavaş burada yatırımcılarımıza, tesis kuracak girişimcilerimize arsalarımızı tahsis etmeye başlayacağız. Memleketimizin, bölgemizin en büyük sorunu işsizlik. İşte işsizliğe kökten çözüm bulacak. Yaklaşık 3000 kişinin, 4000 kişinin çalışabileceği bu alanın Allah nasip ederse hükümetimizin biraz önce Sayın Başkanımın da söylediği gibi başta Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, yine Sanayi Bakanımızın, bölge milletvekili